Doğum. Yusuf Koller Kardeşim Kadir Şabahat Ege Tarım dükkanımızın ismi. Malum Tavşanlı'da fide satışı yapan yegane yerlerden biriyiz. Fide satışlarımız başladı. Hemen hemen bütün çeşitlerimiz geldi. Hibrit çeşitlerimiz, Antalya'dan gelen ürünler, Antalya'daki seralarda yetişmiş ürünlerimiz bunlar. Domates, biber, salatalık, patlıcan, kavun, karpuz hemen hemen tamamı geldi. Her zaman verdiğimiz gibi çok kaliteli çeşitlerimiz var. AZ ile çalışıyoruz yine aynı zamanda köy domatesi, pembe domates, kırmızı domates hem seracıya hem hobiciye hitap edecek şekilde bütün çeşitler elimizde mevcut.
Fiyat olarak nasıl onu bir öğrensek önce.
Fiyat olarak 1 liradan başlıyor ürünlerimiz. 1, 1,5, 2 aşılı çeşitlerimiz var. 4 liraya kadar çıkıyor onların fiyatları. Tabii onların verimi çok daha yüksek. Aşılı karpuz, aşılı domates.
Yılda aynı gibi.
Hemen hemen aynı zam geldi ama biz yansıtmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yansıtmamaya çalışıyoruz. Çünkü %50'den fazla zam geldi bütün ürünlere. İşçilik olsun, plastik olsun, tohum vesaire olsun bunlara zam geldi ama biz yine elimizden geldiğince yansıtmadan istikrarlı bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Çeşitlere bahsetsek ne gibi ürünler var?
Çeşitler şöyle söyleyeyim. Katalogdan da gösterebilirim. Direkt fide de gösterebilirim.
Hı hı. Tamam.
Mesela bu Yıldızköy çeşidimiz.
Nasıl?
Şu çeşit Yıldızköy F1. Şu resimde gördüğümüz yarı sırık domates. Yani basık dilimli meyvesi var. Çok kaliteli köy tipi bir domates. Yaklaşık 280 ile 350 gram arası meyve veriyor. Pazar değeri yüksek, dayanıklı, hastalıklara dayanıklı. Hem seraya hem açık tarlaya ilkbahar ve güzde dikilebilir bu çeşidimiz. Çiftçimize tavsiye ediyoruz bunu. Özellikle dikin, deneyin, görün. Hem lezzet açısından hem verim açısından çok yüksek. Yani dekara 30 tona kadar verim veren bir çeşit bu. Aynı zamanda pembe domates isteyen çiftçimiz için pembe sultanımız var. Sırık domates, sırık pembe dediğimiz domates. Lezzet olarak çok güzel. Tane ağırlığı 300 grama kadar çıkabiliyor bunun da. Kırmızı domates isterlerse sırık tane AZ54 çeşidimiz var. Şu şekilde. Bunun da raf ömrü çok uzun bir çeşit. 200-260 gram arası meyvesi var. Biraz sert olduğu gibi pazar değeri yüksek. Bunun dayanımı çok güzel. Yani pazarda rafa koyulduğunda bir haftaya kadar çok rahat dayanabilir, bekletilebilir, elde tutulabilir bir domates çeşidi. Domateslerin yanında Yeşil sivri biberimiz var. Uzun F1 diye söylediğimiz. Bu çok güçlü, soğuğa da dayanıklı bir biber çeşidi. Yaklaşık 22-24 santim meyvesi var. Bunun da dediğimiz gibi raf ömrü uzun.
Yani soğuğa dayanıklı dediğimiz çiçekte mi yoksa meyve şeyde de mi?
Yani hem meyvede hem çiçekte çok aşırı sert olmamak şartıyla, yani don olmamak şartıyla soğuğa dayanıklı bir çeşit.
Üründe.
Ölmez. Bitkinin çiçeği düşse bile soğuklarda bitki tamamen ölüp kalmaz. Yani Kasım sonuna kadar filan da hasat yapılabilir bu üründe.
Dayanıklı yani. Hı.
Evet. Aynı şekilde dolma biberimiz var AZ22. Kıl biber sevenlere tatlı kıl biberimiz var Sümbül F1. Charleston biberimiz var Yağız F1. Bu da sofralık bir çeşit. Turşu sevenlere yani jelapon biber kolay kolay bulunmuyor. Yani ülkemizde biraz satışı şu anda yeni yeni yaygınlaşmaya başladı ama fidesi olsun tohumu olsun kolay bulunan bir çeşit değil. Şu anda fidesi de tohumu da mevcut elimizde. Aynı şekilde kahvaltıların vazgeçilmezi kızartmalık köy tipi biber, üç burun biber dediğimiz yüksek verim çeşitler mevcut elimizde. Salatalığımız var. Bariz F1. Bariz F1 çok güzel bir çeşit. Özellikle 17-18 santim meyvesi var. Küçük de toplanabiliyor. Badem şeklinde. Büyüdükten sonra da toplanabiliyor. 17-18 santim olarak da toplanabiliyor. Bütün çiçekleri dişi çiçek Bariz F1'in. Yani açan her çiçek meyve verir kesinlikle. O yüzden verimi çok çok yüksek. Öyle bir çeşit geliştirmişler arkadaşlar, sağ olsunlar. Şekil olarak düzgün şekilli, pazar değeri yüksek bunun da dediğimiz gibi. Dayanımlı bir çeşit.
Diğeri nasıl? Oturak. Tamam.
Oturak tarla hıyarı AZ55, bu açık tarla yetiştiriciliğine uygun bir çeşit. Bu da güçlü, dayanıklı bir çeşit ama bunun bütün çiçekleri meyve vermiyor. Neden? Açık alanda olduğu için çeşitli arılardan dolayı şekil değişimleri olabiliyor. Ama genelde bunda 17-18 santim meyvesi var. Orta erkenci, hem bahar hem güzün ekilebiliyor. Rengi koyu, 3-4 çeşit hastalığa da dayanıklı tohum.
Hı. Evet.
Şöyle göstereyim ben size. Bizim piklerimizden olan ürünlerimiz var. AZ90 ananas tipi kavun. Özellikle Tavşanlı bu kavun tipiyle yeni yeni tanışmaya başladı. Çok lezzetli, koyu sarı renkli bir kavunumuz bu. 4 ile 6 kilograma kadar meyvesi olabiliyor. Erkenci ve meyve kalitesi çok yüksek bu ürünün. Yani lezzetli, pazar değeri de yüksek. Yani bir yiyen illaki bu cinsten arıyor. Zaten üzerinde de belli örümcek ağı gibi bir şekli var.
Hı hı.
Kabuğunun üzerinde mutlaka arıyor. Aynı zamanda çiftçilerimiz de bilir, hobicilerimiz de bilir. Kırk ağaç tipi kavun, bu da mevcut elimizde. Bunların tamamı hibrit çeşitler. Yani standart tohumdan atılmış çeşitler değil. O yüzden yani tohumunu 1 liraya aldığımız fideler bunlar.
Hı.
Tamamı o şekilde. Antalya'dan geliyor hepsi.
Bizim pik ürünümüz AZ97 oval karpuz, AZ95 Crimson tip karpuz. İkisi de oval, kantar tip dediğimiz karpuz bunlar. Yaklaşık 14-15 kilo meyve verir ve 9-10 kiloyken lezzetli olmaya başlar. Yani 9-10 kiloyken de koparabilirsiniz. İsterseniz bekleyin, 14-15 kiloya kadar da bu ürün çok güzel rahatlıkla çıkar. <clears throat>
Sulamaları hepsi herhalde önemli, değil mi?
Tabii sulama muhakkak önemli. Yani bütün ürünlerde ne kadar su verirsek o kadar meyve verir. Amacımız o. Tabii zamanında sulamak çok önemli. AZ 10-10 yani 1010 yeşil kabağımız, kahvaltılık kızartmalık kabak dediğimiz kabak. Yani 3 tane fide bir tane evi çok rahat doyurur bunda. O kadar iddialıyız. Sürekli meyve verir. Sürekli yani 7 veren dediğimiz cinsten bu da. Yani sürekli meyve verir bu cins. 3 tane fideyle bir evi bütün yaz doyurabilirsiniz. Şey var istersen abi. Bunları da göstereyim mi?
Ne, o nedir?
Arı keki bu.
Hı hı.
Mesela.
Sizin kullanımı nedir?
Biz kendimiz de arıcı olduğumuz için bunu özellikle uğraştık. Fabrikalarla görüştük. Nasıl bir şey yapabiliriz, arıcıya nasıl çok daha faydalı arı yemi yapabiliriz diye uğraştık, düşündük, çaba sarf ettik. Hem yumuşak hem polen oranı çok yüksek. Ege Tarım markalı arı kekimizi meydana çıkardık. Bu seneden itibaren de satışa başladık. Tüm Türkiye'ye de hemen hemen bayiliklerimizi veriyoruz. Yani Tavşanlı'dan Türkiye çapında bir markalı ürün çıkmasını istiyoruz. Amacımız bu. Dediğimiz gibi özellikle denemelerini yaptık. Son bir senedir arılar üzerinde denemelerini yapıyoruz. Piyasada pikte olan markalardan çok çok daha kaliteli olduğunu biz iddia ediyoruz. Neden? Çünkü denedik. Yan yana iki keki de aynı arıya verdik. Hangisi tercih ediliyor diye. Öncelikle Ege Tarım markalı ürün tercih ediliyor. Sonra diğerleri tercih ediliyor. Neden? Hem yumuşak ürün hem içerisinde bizim kendimizin arılarla denemeler yaparak oluşturmuş olduğumuz proteinler, gıda takviyeleri vesaire var. Yavru oluşumunu da artırıyor arıda. Tüketimi de çok çok güzel.
Ya, bunu nasıl veriliyor mesela arıya?
Nasıl veriliyor? Bir tane keki alıyoruz. Şuradan bir çizik atıp kovanın üzerine koyuyoruz. Arı zaten buradan başlıyor.
Hı hı.
İçini komple temizliyor. Sonra boş poşet kalıyor. Boş.
Tavşanımıza size ait bir ürün.
Evet. Yani tabii bize ait tamamen kendi markamızla fabrikada yaptırdığımız bir ürün.
Hı hı.
Bergama'da fabrikada yaptırıyoruz ama içeriğini tamamen biz kendimiz belirliyoruz. Bütün her şeyin oranlarını biz söylüyoruz. Gidiyoruz üretim aşamasında denetimlerimizi yapıyoruz. Paketleme aşamasında denetimlerimizi yapıyoruz. Sonra buraya kendi araçlarımızla getirip depoluyoruz. Yani hemen hemen Türkiye'nin her yerine de bayilik vermeye başladık. Kısa zamanda bu kış inşallah Türkiye'nin her yerinde Ege Tarım markalı ürünleri görebilirsiniz.
Nasıl ulaşabilir bunu almak için?
Bedesten'in olduğu şeyde, veterinerlerin olduğu sokakta internet sitemiz var. egetarım.com.tr. Aynı zamanda 054 Ege Tarım'ı tuşlayınca biz çıkıyoruz. Orada da yazıyor zaten 543 438 27 46 iş yerimizin numarası. Bu şekilde ulaşabilirler. Çıkamayan çiftçilerimiz için, hobicilerimiz için telefonla ulaşırlarsa gerekli yardımı gösteririz. Aynı zamanda köylere de yakında hizmet vermeye başlayacağız. Pazarlara cumartesi pazarı, yani şimdi perşembe cuma oluyor da haftada 3 gün kurulan pazarlarda tezgahlarımız açılacak. Bu 3 yerde faaliyet göstereceğiz. Balıköy'e araçlarımızı gönderiyoruz. Balıköy biraz da kendi bölgemiz olduğu için sıcak geliyor bize. Oranın pazarına araçlarımızı gönderiyoruz. Bu şekilde bize istedikleri gibi ulaşabilirler. Bize ulaşmak çok zor değil.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz. Hakikaten kökü çok olduğu zaman daha sağlam, değil mi?
Aynen.
Verimi.
Aynen öyle.